Bekir Ağa bak.
Isparta'nın intibahına
Bekir. Ya bak Bekir Ağa bak. Bekir Ağa ümmiymiş. Okuma yazar, okuması yazması yok ya.
Adi cevazı
Ya bak. Ya affedersiniz merkebine işte çerçilik yapıyor bak. Çerçilik yapıyor. Risale-i yüklüyor şeyde heybesine. Gittiği yerde okutturuyor. Okutuyor, dinliyor. Bak. Bak burada ne var? Demek ki sırrı ihlasta istihdam kerameti var. Demek sen halis olur, hasbi olursan Allah'ın dini için fi sebilillah hiçbir maddi, manevi, dünyevi değil mi? Menfaat beklemeden hak namına hakikati Kur'ani'yi terennüm edersen senin o saffetini, senin o samimiyetini rahmet-i ilahiye katiyen zayi etmez. Bak, bak hulusiyet bak. Ami fakat bak Isparta'nın diyor intibahına vesile olmuş. Allemelerin işini görmüş. Ya. Evet. Ya. Ya.